AI agentlar hayatımıza çok hızlı girdiler ve çok hızlı da ilerliyorlar. Kısaca neydi AI Agent? Eskiden normal bir LLM modeline, yani bir yapay zeka modeline bilgi talebinde bulunuyorduk. Onlar da kendi bilgileri doğrultusunda cevap veriyorlardı. Verdiği bilgileri de hatırlarsınız. Cut-off tarihinden önceki bilgilerdi. Yani modelin son eğitildiği tarih. Şöyle bir düşününce en bilinen AI Agent entegrasyonu web araması oldu. Artık tüm modeller webde arama yapabiliyorlar. Yani internette bizler gibi dolaşabiliyorlar. Ne bileyim, bazıları fotoğraf üretiyor. Özetle AI Agent'la geliştiler, değiştiler. Bir de bu AI Agent'ların tamamen otomatik çalıştığı framework'ler var. Bunlarla ilgili birçok video yaptım. Linklerini buraya bırakıyorum, izleyebilirsiniz. Bu AI Agent framework'lerin en bilineni ve en hızlı büyüyeni n8n. En son Mart ayında 60 milyon dolar yatırım aldılar. Toplam aldıkları yatırım 270 milyon dolar oldu. n8n sadece yatırım olarak büyümedi tabii ki. Destek veren uygulamaların sayısı da arttı. Bunun yanında tüm yapay zeka modellerinin destekleri de var tabii ki. İşte bu uygulamaları, yapay zeka modellerini birbirlerine bağlayarak iş akışları oluşturabiliyoruz. Bu arada samimi fikrimi söyleyecek olursak n8n bu kadar popüler ama çok daha iyisi yapılabilir. Hala bazı şeyler için çok uğraştırıyor. Bunu çok daha kolaylaştıracak hale gelen bir framework bence n8n'in de önüne geçecektir rahatça. Sonra kurduğumuz bu workflow'lara tetikleyiciler ekleyerek işleri tamamen otomatik hale getirebiliyoruz. Ne olabilir bu tetikleyiciler? Bir chatbot mesajı olabilir, yeni gelen mesaj. Telegram, WhatsApp bildirimi veya mesajı geldiğinde otomasyon hareket edebilir. Belli zamanlarda çalışabilir. Her gün, her hafta, her saat gibi veya manuel olarak siz tetikleyebilirsiniz. n8n'in diğer bir önemli özelliği de çok güçlü bir komünitesi oluştu. İnsanlar hazırladıkları iş akış şablonlarını ücretli, ücretsiz paylaşıyorlar. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Bu konuları linkini verdiğim videolarda çok detaylı anlatmıştım. Yağ var, bal var diyorum gibi düşünmeyin. Gerçekten o videolarda AI agentlarla ilgili çok işinize yarayacak bilgiler var. AI agentlar gelecekte hayatımızda çok daha önemli bir yere gelecekler bence. Şimdiden bu konuları iyi bilmek önemli. Bu bir girizgahtı. AI Agent konusunu toparlayayım dedim. Peki bugün ne anlatacağım? AI Agent konusunu anlattığım videoların altına gelen en çok yorum şuydu. n8n içerisinde yüzlerce uygulama var. Bunların ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığını biz nereden bileceğiz? Ben de o videolarda tahminen bunları gelecekte yapay zekalarla yapabiliriz demiştim. Açıkçası çözümü n8n içerisindeki Ask AI'den bekliyordum ama çözüm başka bir yerden geldi. MCP kavramına artık aşinasınızdır diye tahmin ediyorum. Model Context Protocol. Kasım ayında Anthropic tarafından duyurulmuştu. Bunu da kısaca özet geçeyim. Bu arada detaylı videolarında ilk duyurulduğunda yapmıştım. Linkini bırakıyorum. Gerçi böyle zırt pırt link bırakınca da fırçalıyorsunuz. Ama her şeyi tek bir videoda anlatmaya çalışınca bu sefer videonun süresi uzuyor, yine zımparalıyorsunuz. Nedir kısaca MCP? Yapay zeka modellerinin araçlara, servislere, uygulamalara basit ve kolayca bağlanması. Aslında özeti bu. İletişim kurmasını, bilgi alıp vermesini sağlayan Açık kaynaklı bir protokol. Anthropic başlattı, hızlıca tüm uygulamalar benimsedi, şu an her yerde diyebilirim. Ben yine Claude'a MCP ile Blender 3D yazılımını kullandırdığım bir video yapmıştım. Şimdi bu MCP protokolüyle Claude yapay zeka modelini n8n'e bağlayacağız. Biz Claude'a yapmak istediğimiz iş akışımızın promptunu gireceğiz. O bizim için gidip n8n'e workflow'umuzu kuracak. Müthiş bir kolaylık, n8n ile ilgili düşüncelerinizi baştan değiştirecek. n8n framework'ünü birçok yerden kullanabiliyoruz. Birincisi bu web sitesi n8n.io. Açık bir kaynak olduğu için kendi bilgisayarınızda veya bir sunucu üzerine de kurup çalıştırabilirsiniz. Ben şu an n8n.io sitesindeyim. Buradan aylık n8n'i ücretli olarak kullanabilirsiniz. Açık kaynak versiyona göre artıları da var tabii ki. Ama ücretsiz de kullanılabilir dediğim gibi. Buradaki fiyatlarına bakalım. Pricing linkine tıkladım. Starter paketi aylık 20 Euro'dan başlıyor. Bu arada yapay zeka konusunda Almanya'dan çıkmış en bilinen uygulama olabilir. Almanların da bizim gibi yapay zeka modelleri yok, uğraşmıyorlar da bildiğim kadarıyla. Ama bu tip yapay zeka tabanlı uygulamalarda iyiler. Aylık 200 bin kullanıcısı var. 20'den desen 5 milyon euro yapar. İyi para. Neyse, bunun çalışma mantığı şöyle. 20 euro verirseniz iş akışını aylık 2500 kere çalıştırabilirsiniz ve 5 workflow barındırabilirsiniz. Yukarı doğru çıkıyor. Bu arada bence gerek yok. Açık kaynak ücretsiz modelini kullanabilirsiniz. Bir eksiği yok. Buradaki örneklerde gördüğünüz gibi bir tetikleyici var. Gelen talebi yapay zeka gözetiminde, denetiminde işleyip çıktığı veriyor. Bir pump line, yani bir boru hattı gibi düşünebilirsiniz. Giriyor ve çıkıyor. 500'den fazla entegrasyona sahip. Bunun dışında product menüsünden templates'e tıkladım. Gördüğünüz gibi içerisinde ücretli, ücretsiz 3243 adet hazır otomasyon var. İstediğinizi seçip hemen kullanabilirsiniz. İlk n8n videolarını yaptığımda 1200 falandı, hızlıca arttı. Kısacası aklınıza gelen gelmeyen tüm iş akışlarını bulabilirsiniz. Sadece bir fikir almak için bile kullanabilirsiniz. Kendi iş akışınıza göre filtreleyip bakabilirsiniz. Mesela marketing başlığına tıkladığınızda 830 iş akışı bulabilirsiniz. Kullanmak istediğiniz bir tanesinin üzerine tıkladığınızda sayfasına ulaşırsınız. Burada Use for Free butonuna tıkladığınızda hesabınıza kurulur. Siz sadece node'ların eksik bilgilerini girersiniz. API gibi, kullanıcı bilgileri falan. Siteden kullanmak böyle. Peki kendi sunucumuza nasıl kuracağız, ona bakalım. Docker ile veya direkt kendi bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Bana en kolay gelen RepoCloud üzerinden kullanıyorum. Reklam falan gibi düşünmeyin. Reklam olduğu zaman söylüyorum zaten. Sadece link vermişken referans linkiyle ekliyorum açıklamaya. 3 dolarlık kredi veriyor. Kolayca hemen deneyebilirsiniz. RepoCloud'un en güzel yanı birçok açık kaynak uygulamaları bulabilmeniz. Tek tıklamayla kolayca kurabilirsiniz. Mesela OpenWeb UI bir AI chat uygulaması, tek tıkla kurulabilir. Başka Bolt var mesela, başarılı bir kod asistanı. Böyle sayfalarca gidiyor. Ben n8n'i kuracağım. Arama bölümüne n8n yazdım. Tıkladım arama ikonuna, geldi n8n, deploy butonuna tıklayıp kurabilirim. Fiyatlamasına da bakalım. Pricing'e geldim. Burada sistemi kullandıkça artan bir ödeme yapısı var. 1 GB RAM, 1 CPU, 20 GB SSD'nin kullanımı saatlik 0,042 dolar. Yani 17 kuruş diyebiliriz. Aylık 3 dolara geliyor. Bu n8n.io'nun fiyatlandırması gibi workflow'un çalışma başına bir ücret almıyor. Login linkiyle giriş yaptım.
Ben de hazırda bir tane var ama sizler için daha anlaşılır olması adına yeni bir tane oluşturacağım. Aramaya n8n yazdım, geldi. Deploy butonuna tıkladım. Açılan sayfada Deploy Now butonuna tıkladım. Projeye isim vermem gerekiyor. n8n tutorial dedim. Burada bir checkbox var. Bu açık olursa sistemi ihtiyacına göre yükseltir. Yani otomatik arttırır, buna göre de ödeme alır. Bence kapatabilirsiniz. Tıkanırsa siz kendiniz karar verip arttırırsınız. Deploy App butonuna tıkladım, paketlemeye başladı. Birkaç dakika sürüyor, mailinize de deployed bildirimi geliyor. Bildirim geldi. RepoCloud'a döndüm. Refresh butonuna tıkladım. Özel bir link oluşturdu ve n8n'i oraya kurdu. Buradaki özel linki Manage butonuna tıklayarak özelleştirebilir, kendi domaininizi ekleyebilirsiniz. Tıkladım linke ve yeni sayfada açtı. Buraya bilgilerimi giriyorum. Next butonuna tıkladım. Sorular sormuş. Get Started deyip şavulluyorum. Ücretsiz license key anahtarınızı isterseniz Send me a free license key butonuna tıklayıp devam edebilirsiniz. Ben istemiyorum şimdilik. Skip linkine tıklayıp geçiyorum. Gördüğünüz gibi kendime ait n8n hesabım hazır. Sınırsız, limitsiz kullanabilirim. Bakın, az önce bahsettiğim template'ler de burada. Templates linkine tıklayıp açılan sayfadan istediğim template'i yine yükleyebilirim. Şurada mesela Working with Dates and Times var. Tıkladım buna, açıldı sayfası. Ücretsizmiş. Use for free butonuna tıkladım. İstediğim n8n hesabıma kurabilirim. Bir süre açmışım daha önce. Şimdi kullandığım H harfiyle başlıyor. Onu seçtim. Gördüğünüz gibi kurulumu gerçekleştirdi. Eğer OpenAI falan gibi API isteği olsaydı önce onları girmemi isteyecekti. Olmadığı için workflow hemen açıldı. Bu kadar kolay kurabilmemizin, taşıyabilmemizin, başkasıyla paylaşabilmemizin temel sebebi bu iş akışlarının bir JSON dosyasında saklanabiliyor olması. Aslında her workflow bir JSON dosyası. Çıktım buradan, iş akışında kaydetmedim. Buraya kadar tamamız. Create Workflow diyerek yeni bir iş akışı oluşturarak çalışmaya başlayabiliriz. Ama uygulamaları bul, node'larını bul, yapay zeka modeline karar ver, onun node'larını bul, sonra bunları birbirine bağla, kolay bir iş değil. Yani kolay da uğraştırıcı. Bunu hızlandıracak, basitleştirecek bir yöntem lazım. Yani insanlar uğraşmasın, kolayca herkes oluşturabilsin. Benim hep derdim bu. Bu arada ben zaman zaman yapay zekaya bu workflow'ları yaptırmayı denedim ama istediğim performansı vermedi. Hep takıldı yani. Bir de yapay zekanın verdiği JSON kodunu al, götür bir JSON dosyasına yapıştır, oradan git n8n'den çek. Yani bir sürü iş, kim uğraşacak bunlarla? En kolayın, en basitin peşindeki bir serüven bizimkisi. Böyle düşüncelerle ilerlerken geçenlerde bir LinkedIn postuna denk geldim. Post bu. Romuald Chonkowski, Polonyalı bir arkadaş. Claude'u MCP ile n8n'e bağlayarak harika bir MCP oluşturmuş. Şöyle Türkçesine geçeyim, notlarım da var. Bak, ilk mesajı benim tecrübeme bir gönderme olmuş. İlk denemede n8n içerisinde çalışan bir iş akışı oluşturuyor. Yani özetle Claude sizin n8n uzmanınız oluyor. Bu güzel, artık bozuk iş akışları yok. Node'ları nasıl kullanabileceğini keşfediyor. Değişkenler, parametreler kullanmak durumunda kalıyorduk. Onları da kendisi yapıyor. Artık dokümanlardan kopyalı yapıştır yok. Buna da çok gıcık oluyordum. Bir örnek, Slack hesabımı Notion hesabım ile organize eden bir iş akışı oluştur dediğinizde n8n hesabınıza otomatik olarak kuruyor. Bu projeyi GitHub'da ücretsiz ve MIT lisansıyla yayınlamış. Harika. Hemen bakalım. MIT lisansını biliyorsunuz. Ticari olarak da ücretsiz kullanabilirsiniz. Yorumundaki linke tıkladım. GitHub sayfası açıldı. Bunu da Türkçeleştirdim. 525'ten fazla node için derin bilgiye sahipmiş. Yani sadece kurulum yapmıyor, bu konuda da bilgiye sahip.
Nasıl kuracağız? Öncelikle Node JavaScript yüklü olmalı bilgisayarınızda. Buradan tıklayıp kurabilirsiniz. Bunu Claude Code ve OpenAI Codex videomda anlatmıştım. Linkini bırakıyorum. Sonrasında Claude Desktop uygulamasına MCP kurulumunu yapacağız. Basit ve tam yapılandırma olarak iki seçenek var. Ben tam yapılandırmayı seçeceğim. Tüm kurulumu o yapsın. Bana öyle JSON dosyasını oluşturup bırakmasın, al bunu kullan falan gibi uğraşamam yani. n8n kurulumunuzu Docker'a yaptıysanız bunu da Docker'a nasıl kurabileceğinizi anlatmış. Docker kurulumlarında şu soru çok geliyor. n8n linki aktif olmuyor diye. Bakın buradaki linki kullanabilirsiniz. Burada önemli bir bölüm var. Claude üzerinden workflow promptunu girerken bazı talimatları da girmemizi istemiş. Claude bu talimatları da gözeterek bu iş akışını kuracak. Yani sadece MCP kurmakta bırakmamış sağ olsun bizi Chonkowski. Bunları da şu dosyada Türkçeleştirdim. Hızlıca ona da bakalım. Bakın hemen formatlamış. n8n MCP araçlarını kullanarak n8n otomasyonu yazılımında uzmansınız. Aşama aşama tüm yapması gerekenleri yazmış. GitHub'da da neleri yaptığını detaylıca anlatmış. Merak ederseniz inceleyebilirsiniz. Şimdi önce Claude'a MCP kurmakla başlayalım. Claude Desktop'tayım. Şuradaki ayarlar ikonuna tıkladım. Açılan menüden daha önce kurduğum MCP'leri görüyorsunuz. Add Integration linkine tıkladığımda yeni sayfa açılıyor. En altta Add Integration butonu var. Ona da tıkladım. Pop-up açıldı. Eğer ekleyeceğiniz uygulamanın web sitesinin veri tabanının hazır MCP ayarları varsa direkt buradan linkini girip çalıştırabilirsiniz. Mesela Hugging Face direkt veriyor. Tek linkle kolayca ekleyebiliyorsunuz. Türkiye'den Türk Hava Yolları yaptı mesela bildiğim kadarıyla. Ekleyip hızlıca Claude ile bilet arattırabiliyorsunuz. n8n MCP'si böyle değil. Bunu direkt kendimiz eklememiz gerekiyor. Bunun için GitHub sayfasına döndüm. Bakın burada ekleyeceğim MCP kodları hazır. Önce Claude'a dönüyorum. Kuracağım dosyayı açayım. Claude ayarlarına geldim. Soldaki sidebar'da Developer menüsü var. Buna tıkladım. Bakın burada daha önce kurduğum MCP'ler görünüyor. Edit Config butonuna tıkladım. Bana Claude Desktop Config dosyasını açtı. Bunu kod editöründe açtım. Hangisi olduğunun bir önemi yok. Ben Windsurf'te açtım. Gördüğünüz gibi MCP Servers başlığı altında tüm MCP'lerim duruyor. GitHub'a geldim. Kopyalayacağım fakat MCP Server zaten bende olduğu için tüm kodları kopyalarsam hata verir. Sizde boşsa bu kodların hepsini kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Bu sebeple ben sadece n8n MCP bölümünü kopyaladım. Geldim JSON dosyama. Blender'dan sonra yeni bir tane ekleyeceğim için araya bir virgül ekledim. Enter'a bastım ve kodları ekledim. Artık MCP'm kuruldu. İşlem bitti diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Çünkü kurduğum n8n framework'ünün bilgilerini de girmem gerekiyor. Hem n8n'in kurulu olduğu sunucunun URL'si hem de API anahtarı lazım ki gidip oraya kurabilsin Claude. Siz mesela Docker'a kurduysanız videonun başında gösterdiğim lokal adresi girmelisiniz. Geldim kurduğum n8n'e, sol alt köşedeki 3 noktaya tıkladım ve açılan menüden de Settings'e tıkladım. Açılan sayfada yine soldaki menüde n8n API var gördüğünüz gibi. Tıkladım ona da, sayfada da Create an API Key butonuna tıkladım. Bir isim veriyorum. n8n dedim. <laughs> Feci yaratıcı bir şekilde. Expiration'a no expiration yani sınırsız dedim.
Save dedim ve verdiği API kodunu click to copy linkine tıklayarak kopyaladım. Kapattım. JSON dosyama geldim. Önce anahtarımı yapıştırdım. Sonra n8n'i kurduğum adresi gireceğim. n8n'e dönüp adresi kopyaladım. Geldim JSON dosyama, ona da yapıştırdım. İşlem tamamlandı artık. Dosyayı da kaydettim. Claude'un yeni MCP'yi görmesi için Claude uygulamasından çıkıp yeniden açıyorum. Yine ayarlar menüsüne geldim. Gördüğünüz gibi n8n MCP 39 çalışanı ile göreve başlamış. Kurulum için son aşamaya geldik. Sürekli yaptığımız işlemleri talimat vererek kolayca yaptırabilmemizi sağlayan bir özellik var. Project. Claude'a gelmişti ilk, sonra ChatGPT de getirdi. Sen şusun, busun, sana bilgileri verdiğimde şu şekilde anla, şu şekilde çalış diyebiliyorsunuz. Ben çok kullanıyorum. Şimdi n8n MCP için hazırlanan talimatları girerek bir project oluşturalım. Geldim Claude'a, soldaki menüden Projects'e tıkladım. Açıldı, gördüğünüz gibi yaptığım neredeyse tüm işler için projects'ler var. Hemen bir tane oluşturalım. Sağ üst köşeden New Project butonuna tıkladım. n8n tutorial ismini verdim. Açıklama da girebilirim ama girmeyeceğim. Create Project butonuna tıkladım. Project nasıl çalışıyor bir örnek üzerinden göstereyim. Mesela bu videoda değil ama videolarımda genelde bilirsiniz benim arka planda hep farklı görseller oluyor. Benim arkamda bir LED ekran var. Oraya görsel koyup videolarımı çekiyorum. O arka plandaki görselleri tahmin edebileceğiniz gibi yapay zeka ile üretiyorum. Görsel promptunu da burada oluşturuyorum. Geldim projelere, bakın burada arka plan isminde bir projem var. Tıkladım üzerine, görsel üretim ile ilgili talimatımı vermişim. Şimdi sadece istediğim rengin hexa kodunu vermem görsel promptu oluşturması için yeterli olacak. Giriyorum mesela kodu, 6 tane F dedim, yani beyaz renk girdim. Başka bir şey yazmadım. Gönderdim. Gördüğünüz gibi Türkçe ve İngilizce promptları döktü. Türkçe'de hazırlatıyorum ki bir de İngilizce okumakla uğraşmayayım. Çok kullanışlı yani. Tavsiye ederim. n8n tutorial projeme geldim. Talimatlarını gireceğim. GitHub projesine talimatları vermişti hatırlarsanız. GitHub projesine geldim. Buldum talimatları, hepsini kopyaladım. Geldim Claude'a ve instruction yani talimatlar bölümüne yapıştırdım. Save instruction butonuna tıkladım ve kaydettim. Artık tamamız. Şimdi buraya gireceğim herhangi bir talebi bana n8n'de workflow olarak oluşturacak. Yalnız promptu girmeden önce dikkat etmem gereken bir şey daha var. Chonkovski mutlaka Opus 4 ile çalışın demişti. Kolay bir iş değil çünkü güçlü bir model lazım. Dolayısıyla Claude Opus 4'ü seçtim ve Extended Thinking'i açtım. Promptumu girdim. Telegram ve webten çalıştırabileceğim bir chatbot hazırlayabilir misin? Windows bilgisayar müşteri hizmetleri chatbot'u olacak. Bu hazırladığım workflow'u n8n hesabıma kurabilirsin dedim ve gönderdim. Çalışmaya başladı. Aşama aşama gidiyor. Workflow'un JSON kodlarını yazmaya başladı. Yazma işini tamamladıktan sonra validasyon tarafını da kendi yapıyor. Her şey tamamlandı. Şimdi en güzel yanı n8n hesabıma yüklemeye başladı. Başarılı mesajı geldi. n8n'e yüklemiş. Daha güzel yanı ne yapmam gerektiğini de yazmış. Telegram ve OpenAI API'larını girmem gerekiyormuş. Nasıl, nereden alacağımı da yazmış. Bilmiyorsanız, bulamıyorsanız da yine yapay zekaya sorarak çözebilirsiniz. Şimdi n8n'e geldim. Boş gördüğünüz gibi hiç workflow yok. Sayfayı refresh yaptım. Gördüğünüz gibi Windows müşteri hizmetleri chatbot'u yüklendi.
Tıkladım üzerine ve açıldı. Harika bir şekilde kurmuş. Kırmızı ünlem işaretleri olan yerlere API'leri girerek çalıştıracağım. Önce OpenAI API anahtarımı gireceğim. Tıkladım OpenAI node'una, paneli açıldı. API anahtarımı tanıdı. Siz de platform.openai.com adresini alıp şuradaki düzenleme ikonuna tıklayarak açılan API key kutucuğuna anahtarınızı girebilirsiniz. Biraz bekledikten sonra Connection Tested Successful bildirimi geliyor. Bağlantının sağlandığına emin oluyoruz. Çıktım buradan, gördüğünüz gibi OpenAI'deki ünlem işareti gitti. Telegram kaldı. Onun da API anahtarını girelim. Telegram'ın üzerine tıkladım ve paneli açıldı. Credential to Connect with menüsünden Create New Credential butonuna tıkladım. Şimdi Telegram'dan alacağım API'ye gireceğim. Telegram'a geldim. Hemen bir bot oluşturayım. Telegram'da bot oluşturmak çok kolay. Hemen BotFather botunu arayıp buluyorum. <laughs> Botların babası geldi. Tıkladım üzerine, açılan pencereden Start butonuna tıkladım. Gördüğünüz gibi görüşme başladı ve bot ile ilgili yapabileceğiniz tüm komutlar geldi. Yeni bir bot oluşturacağım için New Bot'a tıkladım. Eyvallah dedi. Botun ismi ne olsun dedi. Windows Chat dedim. Güzel dedi. Sonuna şimdi bot ekle dedi. Windows alt chat alt bot yazdım, gönderdim. Hemen API anahtarım geldi. Hastasıyım Telegram'ın ya. Yok böyle bir hız. API anahtarımı kopyaladım. n8n panelindeki Access Token kutucuğuna yapıştırdım. Biraz bekledim ve bağlantı onayı geldi. Döndüm iş akışına. Mesaj gönderme Telegram'ına da API'mi gireceğim. Tıkladım. Paneli açıldı. Credential to Connect with başlığından az önce eklediğim Telegram API'ni ekledim. n8n içerisinde bir yere eklediğinizde ana düzeyde eklenmiş oluyor. Workflow arayüzüne döndüm. Buradan Save butonuna tıkladım ve kaydettim. Inactive checkbox'ını açtım. İş akışını aktif ettim. Aktif olduğuna dair uyarı da geldi. Bu ne demek? Yani ücretli API'ler falan varsa taksimetre yazacak bu noktadan sonra anlamına geliyor. Mesaj bu yani. Telegram'a geldim. Hemen deneyelim. Botumun adresine tıkladım ve açıldı. Windows Chat adı. Start butonuna tıkladım. Görüşme başladı. Selam yazdım. Hemen cevap geldi. Merhaba, Windows müşteri hizmetlerine hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim dedi. Tüm workflow çalıştı. Diğer node'ların da üzerine tıkladığınızda detaylarını görebilirsiniz. Bunların tümünü gördüğünüz gibi Claude kendi doldurdu. Gerçekten müthiş. Tekrar hatırlatmak isterim ki yine takılan, çalışmayan bir yer olursa dönüp Claude'a şurası çalışmadı, böyle hata verdi dediğinizde yine sınırsız şekilde yardımcı olacaktır. Bu n8n MCP ile bence AI Agent konusu bir basamak daha gelişecek. Zamanla kesinlikle çok daha iyi olacak. Belki de insanlık tarihinde ilk kez düşüncelerimizi doğrudan eyleme dönüştürebiliyoruz. Yap diyoruz, yapılıyor. Hep aynı şeyi söylüyorum. Bu sadece bir teknolojik devrim, dönüşüm değil. Komple düşünce sistemimizi de değiştiriyor. Artık şu kesin ki yapay zeka çağında en değerli beceri bilgi sahibi olmak değil. Merak etmek, hayal kurmak ve o hayalleri gerçekleştirebilmek için harekete geçmek.